Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş gelmiş bulunmaktasınız. Bandan sonra kabam ne yaptı? Bana cevap verdi mi? Mail attım mı? Ondan sonra kabam bana cevap verdiyse ne yazdı? Bu tür soruların cevabını bu soruda, daha doğrusu bu videoda alacaksınız. Ve hemen bu videoya geçelim arkadaşlar. Ben sizi fazla bekletmeyeyim. Şöyle ki hemen geçtik. O ne lan? Oyuna mı girdi? Ha, pardon. <laughs> Heyecan yaptım. Allah kahretmesin. Heyecan yaptırdı lan bana. Yemin ediyorum bu şey. Kapan. Ha. Allah kahretmesin. Bir heyecan ya, oyuna mı girdi dedim ya. Bir an oyuna <laughs> girdi sandım. Aa, kalbim. Arkadaşlar şimdi mail kutumuza bakıyoruz. Ben tabii ki durmadım. Kabam'a mail attım. Hani kabam dönecek mi diye. Dedim ki ey sevgili kabam, merhaba, iyi günler. Olumsuz bir durumla karşı karşıyayım. Ben Marvel Şampiyonlar Turnuvası oyunu hakkında YouTube içerik üreticisi 5 yıllık bir oyuncuyum. Düşürdüm aga. Ne yapayım yani? Belki 7 yıl desem adam diyecek sen hayırdır 6 yıl falan görünüyor. Onların sisteminde değişik, yani bazı katı kuralları var. Şimdi diyeceksiniz ki neyse odur kardeş. Vallahi hiç de öyle değil. Ben size öyle şeyler söyleyeceğim ki göreceksiniz. Hani neden ban yediğini ya da niçin ban yenilir. Ne yaparsak ban yeriz. Bir sürü türlü türlü nedenler. Şaka gibi ama gerçek ya. Şimdi ben böyle bir oyuncuyum. Şimdiye kadar bir kural ihlali yapmadım hakikaten. İhlal falan yapmadım hiçbir şekilde. Hile teşebbüsünde bile bulunmadım. Keşke de demeyeceğim bunu. Belki bunu izliyorlardır falan. Şimdi hile teşebbüsünde bile bulunmadım dedim. Hesabımı askıya aldınız. Bu şekilde takipçilerimi video içeriği üretmede sorunlar yaşayacağım diyorum. Oyun üzerine kabam hesabı ve Google Play üzerinden hesabı açmış bulunmaktayım. iOS tabanlı işletim sistemi üzerinden oyunu oynadığım için Google Play ile oyunu açamadım. Telefonum iOS olduğu için açamadığım oyunu bilgisayar üzerinde açmak istedim. Oyunu bilgisayara indirip oyuna giriş yapıp, bir de bunlar Google Translate'ten doğru çevirip okudukları için biraz böyle şey yaptım. Devrik cümleler kurdum. Hani böyle tak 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 nokta tak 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 nokta gibi. O yüzden siz demeyin ki nasıl mesaj diye, hakikaten onu da düşündüm. İşte Google Play ile oyunu açamadım. Telefonum iOS olduğu için açamadığım oyunu bilgisayar üzerinde açmak istedim. Oyunu bilgisayara indirip oyuna giriş yapıp kabam destek kısmından size Gmail atmak istedim. Girişimi de yaptım ve size mail attım hediye kartı ile ilgili, ama siz üçüncü taraf uygulama olarak görüp hesabı askıya aldınız. Ne kadar saçma. Çok saçma. Hani aga yani benim elimde telefonum yok diyelim. Ben oyuna giremiyorum. Ne yapacağım? Bilgisayarım var. Ne yapacağım? Buna bir çözüm bulmaları lazım. Çok gereksiz yani. Aga bana algılayamıyorsan ne hemen üçüncü taraf uygulama olarak kabul edip şey atıyorsun ki?
Saçma sapan ya işliyor bu oyun işleyişi, anlamadım yani. Bu durumda hesabıma giriş yapamamaktayım diyorum. Oysa amacım size Gmail üzerinde ulaşım sağlamaktı üzerinde. Çünkü oyuna kayıtlı kabam hesabıma ait e-posta kısmı çalışmamakta. Bu yüzden elimde Android ile işletme ait cihaz lazımdı. Ben de oyunu bilgisayara indirip girişi Google Play üzerinden size ulaşım sağladım. Ay, okurken bile şey alıyorum. Neyse, kanalımı inceleyebilirsiniz. Hile ya da üçüncü taraf bir yazılımla oyunu ihlal edecek bir oyuncu değilim. Hesabım zaten 6 yıllık bir hesaptır. Yukarıda 5 yıllık oyuncuyum diyorum. Burada 6 yıllık bir hesaptır diyorum. Yani demektir ki şöyle de olabiliyor mesela. Burada her türlü kendime ele vermiş olabilirim. Siz bu hatayı yapmayın. Çünkü satın almak da bir, bilmiyorum haberiniz var mı? Bir ban sebebi imiş. İlgili dosya kısmında hani kabam bundan haberdar oluyorsa ban atabiliyor, haberiniz olsun. Ondan sonra oyun içerisinde para vermek de. İlgili dosya kısmında bana ait bazı verileri görebilirsiniz. Amacım sadece Google Play ile oyuna giriş yapmakta. Lütfen sizden bu durumu düzeltmenizi rica ediyorum ve bu banı silmenizi istiyorum. Teşekkürler Kabam Destek ekibi. Teşekkürler Kabam Destek ekibi. Teşekkürler Kabam Destek ekibi. Dost niye 3 kere olmuş? O kadar ki övüyorum adamları. İlgili dosya kısmında bana ait bazı verileri görebilirsiniz. Amacım sadece Google Play ile oyuna giriş yapmaktı. Lütfen sizden bu durumu düzeltmenizi rica ediyorum. Bu banı silmenizi istiyorum. Teşekkürler Kabam ekibi. İlgili dosya kısmında. Bunu niye 3 kere yazmış? Ben de bunu anlamıyorum. Neyse, bastıra bastıra yazmışım. Burada da ilgili dosyalar bulunmakta. Size mail attım Gmail üzerinden ya da işte oturum açılmadı, askıya aldınız. İşte giriş yaptığım uygulama cart curt. Şimdi Kabam bize cevap verdi mi? Bu sorunun cevabı. Genellikle siz diyorsunuz ki Kabam cevap vermez, umurlarında bile olmuyor, bilmem ne gibisinden. Yani ben de merakla bekliyordum açıkçası bana cevap verecekler mi diye. Çünkü ben de umutsuzdum ama cevap verdiler. Şaşırdım yani orada. İşte o 369.499 nolu kodla bir mesaj geldi. Şimdi diyor ki oyuncu hesabınızın askıya alınmasıyla ilgili olarak Kabam Destek ile iletişime geçtiğiniz için teşekkür ederiz. Biletiniz kullandığınız dili konuşmayan bir destek ekibi tarafından alındı. Bu nedenle size İngilizce bir yanıt sağladım ve yararlı bulabileceğiniz ücretsiz çeviri zartı zurt. Geç. Google Translate zart zurt. Hesabını inceledikten sonra kayıtlarımıza göre hesabınız geçici olarak askıya alınmıştır. Bak, Kabam cevap verdi.
11. davranış kuralları standartları gereğince ihlaller açıklandıktan yararlanma, öykünücüler, öykünücü dediği üçüncü taraf, bot ve benzeri uygulamalar olarak geçiyor. Haberiniz olsun. Hani bu video benim gibi mağduriyet yaşayanlar için hakikaten <laughs> hatta sonraki video daha da bir açıklayıcı olabilir. Yani bir ne derler, umut ışığı olabilir diye düşünüyorum. Çünkü yapmamanız gerekenleri de söyleyeceğim bir sonraki videoda. Öykünücüler veya oyunun mekaniğini değiştiren diğer üçüncü taraf uygulamaların kullanımı içerebilir. Emülatörler bir cihazın başka bir cihaz gibi davranmasını sağlayan yazılımlardır. Oyunu dizüstü bilgisayarlar veya kişisel bilgisayarlarda dahil olmak üzere desteklenmeyen cihazlarda oynamaya çalışmak için bir öykünücü kullanmak hizmet koşullarımızın ihlalidir. Ah, o hareketi siz anlayın. Yani şu an böyle bir çift telli çalsak oynanır yani. Lan oğlum tamam biliyoruz da aga ne yapak yani. Elimiz kolumuz bağlıydı, girişimizi yaptık, ne bilek hemen yiyeceğimize. Oyunumuzun güvenliğini sağlamak için bu hesapta gerçekleştirilen eyleme yol açan soruşturma ayrıntılarını tam olarak paylaşmayacağız diyor. Ulan hakkında işlem yaptığımız hizmet şartları ihlallerinin ciddiyetine göre karar verme hakkımızı saklı tutuyoruz. Belirli suçlar farklı askıya alma süreleriyle gelebilir. Hesabın geçici olarak askıya alınmasından kalıcı olarak kapatılmasına kadar değişebilir. Bu süreler tartışmaya açık değildir. Bak çok katılar aga. Bu kararlar oyunun genel durumu göz önünde bulundurularak ve hizmet şartları ihlalinin oyundaki diğer oyuncular üzerinde yaratmış olabileceği olumsuz etki dikkate alınarak verilir. Tüm hesap askıya alma işlemleri belirtilen zamana kadar yürürlükte kalacaktır. Kabam destek ekibi bir hesabın askıya alınmasını kaldırmaz. Oğlum atmayı biliyorsunuz bana, nasıl askıya almayı kaldıramıyorsunuz? İnsanı çıldırtmayın lan. Bu tür eylemler nihai olarak kabul edilir diyor ya. Allah'ım ya sabır ya Rabbil alemin. Sonradan da gördüğünüz gibi biletimizi kapatıyor. Başka sorunuz yoksa diyor. Şimdi gelin de kabama Essela diye okuyup saydırmayın. Şimdi arkadaşlar size diyeceğim o ki, eğer ki kabam, gerçi ben bunu başka bir başlık altında çünkü söyleyeyim, belki bu video uzun olmuş olabilir, insanlar atlayabilir. Daha kısa bir başlıkta hemen size çat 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 açıklayayım. Bu video bu kadardı. Kabam bana mailime dönüş yaptım, mail attım mı sorusunun cevaplarını birazcık vermiş oldum. Belki insanlar merak ediyordur. Hani bu durumda sen ne yaptın? Bir hareket yaptın mı? Bir harekete geçtin mi? Kabama mail attın mı? Gibisinden. İşte gördünüz arkadaşlar, durum bundan ibaret. Şu anda 24 gün gibi bir süremiz kalmış durumda. Yastayız, sakal uzatıyoruz. Umarım bu durum geçer ve biz de tekrar oyunumuza kavuşuruz. Bir daha sessiz sakin köşemizde hiçbir şeye bulaşmadan oyuna devam ederiz. Hoşçakalın arkadaşlar. Videoyu da beğenmeyi unutmayın.
Öptüm sizi. <laughs> Ah, o hareket neydi? Öpme hareketi falan. Neyse, kapatalım.